二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, yepyeni bir bakıp çıkacağım videosuyla daha karşınızdayım efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Video hoşunuza giderse like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şöyle hemen bakalım neler oluyor. Madden NFL 24'de 10 saat boyunca deneyin. He, EA Play ile gelen deneme şeyleri, son çıkan oyunları 10 saate kadar deneyebiliyorsunuz. 22 Ağustos'ta Gamescom var. Lies of P, Minecraft Legends. Perks'ün burada. Neyin Perks'ü bu? Fallout'un bir şey 76'nın herhalde perks'ü. Burada normalde her zaman son eklenenler olurdu. Ha, buraya gelmiş o. Buraya uzay ve keşif. O kadar çok bize uzay oyunu önerdi ki artık. Buraya yeni <laughs> kategori olarak eklemişler. Son eklenenlere Texas Chainsaw Massacre eklenmiş. Güzel. Yani korku oyunları çok bana göre değil, o yüzden bakmayacağım. Firewatch önceki videoda da eklenmişti. Sizin için seçtiklerimiz aynı. Cart aynı. Game Pass'e geliyor. Aynı. Bu arada sesimi ve görüntümü şöyle kontrol edeyim. Devam ediyoruz. Güzel. Bug Play. Çıkar çıkmaz yeni ürünler yakında çıkılıyor. Tinykin. 10 gününüz var sanırım. 4 saat mi sürüyordu? 6 saat mi? 6 saat. Bence kesinlikle bakmanız gerekiyor. Bu kadar tatlı olamaz ya. Gerçekten bu kadar oyun kendisi de oynanış açısından zerre sıkmıyor. Ve çok güzel bir oyun bence. Yakında kalkıyormuş. Üzücü. Zamanınız varsa ve Game Pass'iniz varsa bence kesinlikle bakmalısınız. Commandos 3 HD Remaster. Yani Commandos serisini bayağı duyuyordum ama hiç oynama şansına erişmedim. Yakında da çıkılıyormuş. Üzücü. Nuclear Throne bilmiyorum. Surgeon Simulator 2, buna da bakmıştık. Üzücü. Immortality bu neymiş? Bakalım. Bir sanırım film sahneleri sunan Marissa Marcel bir yıldız olurdu. 3 film yaptı ama hiçbiri yayınlanmadı ve Marissa Marcel ortadan kayboldu. Kayıp görüntüleri keşfedin. He, anladım. Direkt video kısımlarını oynayacağımız bir oyun olmuş. Açık dünyayı keşfedin. Burada da yine o eski tatlı şeyimiz gelmiş buraya. Açılmıyor kesinlikle. Battletoads'u oynamayın. Short Hike'ı ben geçen videoda da söylemiştim. Önceden oynadım, çok tatlı. Diğerlerini çok bilmiyorum. Disc Room'a da bakmıştık. Güzel kafa dağıtmalık ama bayağı yoruyor bir yerden sonra. Daha fazla uzatmadan biz beni şaşırt diyelim. Pıt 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 pıt, bakalım ne çıkacak. Fallout 2. Ben Fallout'un serisini yapmayı düşünüyorum ama yani Fallout 3'ten sanırım başlayacağım.
Çünkü seri olarak oradan gitmesini devam ediyorum ama birden de başlayabiliriz aslında. Fallout 1, 2 diye gidebiliriz. Hani çok merak ediyorsak oradan bakabiliriz ve hani eski geldiyse geçebiliriz. O yüzden Fallout 2'yi geçiyorum şu an için. Tekrardan beni şaşırt diyelim. Pıt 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 pıt. Bakalım. Spiderheck. Bu çıkmış mıydı daha önce? Hatırlıyor gibiyim. Yok, hatırlamıyorum. Yok. Yok. Tamam. Lazer kılıçlı örümcekler tarzına ve havalı parkur hareketleriyle salla, bıçakla ve ateş et. Peki. Değişik kafalar, güzel oyunlar diyelim. Güzel bir şeye benziyor. Ana hikayesi 8 saat sürüyor. Cart curt. Ne diyor? İbret-i alem. Best Core Game Loop. Güzel. Çok iyi. Oyunun ana mantığı diyor. Güzel bir şekilde yapıyor. Devam ediyor. Ben niye buraya geldim? Spiderheck. Aynen. O zaman ben indirip karşınıza geliyorum efendim. Hop hop bir anda geri geldim. Şöyle hemen menüde başlıyoruz direkt olarak. Şöyle A atabiliyoruz. Güzel. Yan tarafı gösteriyor. Ne var yan tarafta? Sanırım çok oyunculu co-op tarzı bir şey. Allah. Yandık. <laughs> He. Tamam. Bütün oyun tipleri olsun diyor. He. Tamam, bütün oyun tipleri olsun. Böyle bir güvenlik duvarı uyarısı geldi. Hemen izin veriyorum. Hı. Ne oluyor? Bende şeyde kaldı. Bug'a mı girdi acaba? Şöyle bir saniye. Galiba bug'a girdi. Ben hemen düzeltip geliyorum. Ha yok, tamam. Bug'a falan girmemiş. Niye T2'ye attı bir daha beni peki? Ha, oynayacak kimse bulamadık diye. Şunu alıyorum. Neyle atıyorum? Elimde kaldı. Elimde kaldı. Neyle attığımı bilmiyorum. Allah geliyor. He. Bu Allah'ım meşaleymiş bu. He. Pıt pıt pıt. Kafatası. Anladım. Bunlar düşmanmış. Tamam. Onu da öldürsünler. Yapacak bir şey yok. He.
Şunu ben mesela alabiliyor muyum? He, yapışkan bomba var orada. Allah. Şey atıyor, dart atıyor bize. Tamam, güzel. Ama hareket edemiyorum. Ve güzel silah falan vermiyor he hiç. Çok ayıp. Vallahi çok ayıp. Tekrardan başlat. Heh, farklı bir yerden başlıyoruz. Aa. Allah. Allah. Yanlışlıkla girdim lavabo ya. Of. Yani bu co-op daha çok eğlenceli olacak bir oyun da. Hop. Hop. Şöyle gidelim yukarıya doğru. Şu silahı almak istiyorum. Allah. Çok ayıp be. Vallahi çok ayıp. Ya. Çıkar mısın şuraya? Heh. Şöyle şurada yürüyebiliyoruz. Güzel. Allah Allah. Allah'ım bu ne ya? Gerçekten bu ne ya? Hop şöyle at. Of. Headshot. Gerçekten bir headshot. Hop. Yalnız çok zor he kontrol etmesi. Allah ya. Altta silah gördüm. Gidemedim oraya. Üf. Bu çok üzücü oluyor böyle. Heh. O neymiş be? Çok yavaş. Ama çok yavaş gidiyor be. Vallahi çok yavaş. Bu arada sesimi ve görüntümü alıyor değil mi? Şöyle bakayım. Allah. Allah. Hop şöyle kaçtık. He, katı bir zemine ağ atmak lazım. Yoksa çalışmıyor. Of, Wave 2'ye geçtim. Çok iyiyim. Çok rahat, çok profesyonel. O neymiş ya? O neymiş ya? Lav topları. Ha, farklı bir harita. Tamam.
Hop. Ama silah çok çabuk bitiyor he. Aa. Öldüm ama bir tekrar canlandım. Bu arada bu çok iyi. Of, ışın kılıcım var. Gel çabuk şuraya. Böyle deyince öldürebiliyor muyum seni? Onun bıçağı benim ışın kılıcımdan nasıl daha güçlü oluyor ya? Yalan. Hop. Of. Bu çok iyiymiş he ama heh. Tamam, canlandım tekrardan. Güzel. İki tane benden olmanın faydası. Hop. Şu ne yapıyor? He, biraz sıkıntı ama of. Çok iyi aim be. Allah. Geri tepmesi çok yüksek. Allah ya. Yanlışlıkla öldüm. Hareket şeyine de çok alışamadığım için. Tamam, biri gitti. Tamam, güzel. Teke tek kaldık şunla. Tamam, silahımızı aldık. Hop. Of. Çok iyiyim be. Gerçekten çok iyiyim. Wave 4. Hardcore düşmanlar gelmeye başladı artık. Hop. Şöyle şuradan şu silahımı alayım. Hop. Aa, silahım bitti. Silahım bitti. Aa, silah attım. <laughs> O neymiş ya? Vallahi o neymiş? Pıt. O ne, o ne? Allah. Yanlışlıkla hem kendimi hem ortadaki bütün düşmanları öldürdüm. Güzel güzel. Hop of. Çok iyiyim be. Bu ne yapıyor? Şaka mı? Hop. Çok iyiyim ya. Gerçekten tamam.
Allah. Allah Allah. Şu ortadaki şey ne? Alamadan öldüm. Ortadaki şeyi alamadan öldüm ya. İçimde kaldı o. Uzun ince çubuk. Of, ver bana. Kesinlikle bundan sonra buyum ya. Gel. Of. Işın kılıcı savaşı. Gel buraya. <laughs> Kafa attım tam olarak. Hop, kolaydı. Aha. Şey geldi. Trade geldi. Seçili körlük. Artık daha az korkuyorlar diyor ölüm bölgelerinden. Yani lavlara falan atlayabiliyorlar diyor. Son yaşamında bir tane kalkan kazar. Örümcek acısı daha az geri tepme sağlar. Onu demek bilmiyorum. Ben bir kalkan kazanayım şimdilik. İyiymiş bu mesela arkadaşlarla oynarken çok tatlı olur abi. Of, geldi benimki. Adam ya adam geldi adam. Allah ya. Of, kaçamadım ki. Vallahi kaçamadım ki. Şu ağ atma işi çok zor. Benim karakter niye sağa takılı kaldı? Sürekli sağa gidiyordu kendi kendine. Herhalde takılı kaldı öyle. Bakayım. Ha yok, iyiyiz şimdi. Güzeliz. Of. Ve şurada mükemmel bir silah var. Bir saniye. Hayır. Lava gitti. Ağzımı 3 saniye açtım. Çıldıracağım. High score'um 5. Güzel. Tek başına yapılmış bir high score için bence yeteri kadar iyi. Allah. <laughs> O ne ya? Allah aşkına o ne ya? Of. Çok iyiyim he. Gel bakalım. Allah. Üzüldüm yani. Kafama geldi. Hop. Hop. Çok kolaydı. Ya yine güzel bir silah aşağıya gitti. Çok deli dehşet geri yapıyor. Geri tepiyor. Hop şöyle gidelim. Şu ne? Oy, yine adam geldi ya. Yanlışlıkla elimden attım.
Bu ne yapacak? Bu ne yapacak? Bu ne yapacak? Allah. Neyse efendim. <laughs> Bu da böyle tuhaf bir <laughs> hop. Co-op oynanması gereken, co-op zevkli olan bir oyun belli ki. Yani tek başınıza girince ne kadar zevk alırsınız bilemiyorum. Oy, öyleli bir silahmış o. Tamam. Yani şöyle takılmaya belki hani canınız sıkılırsa fakir örümcek adamı diyebilirsiniz. Hop. Fakir örümcek adamı orada dur yazıyor mesela. Orayı yapmaya çalışalım bir de. Böyle güzel. Aa! Gidemedim ki. Çok uzaklaşıyor kamera açısı. Hayır. Ya bir saniye. Hayır. Allah'ım sabır ver ya. Of ama ustalaştım he bir anda. Hayır. <laughs> Altta da şey yazıyor. Bu eğlenceli mi yani gerçekten? Ölüyoruz ya sürekli. Heh, şöyle gidiyorum. Of. Fruit unlocked. Oo, bayağı hardcore puzzle'mış orası. Şey, parkur pardon. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.